Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni video ile karşınızdayız ama bu kez çok güzel bir günde ve Ramazan bayram sabahı sizlerle beraberiz. Oruçlarımızı tuttuk ve bayram namazından çıktık. Rabbim tuttuğumuz oruçları kabul eylesin. Ramazan bayramı da tabii ki de o tuttuğumuz oruçların bir mühür niteliğindedir. Ramazan bayramı deyince aklımıza ne gelir? Ramazan bayramı deyince tabii ki aklımıza eski bayramlar gelir. Eski bayramlar unutulmuyor. Çocukluğumu hatırlıyorum. Çocukluğumuzda tabii ki daha çok ufakken caminin kapısında beklerdik. Millet hani namazdan çıksın da evlere dolaşalım, şeker toplayalım, harçlık alalım gibisine. O günler bir başkaydı. Bir de Ramazan bayramı derken aslında bayram derken aklımıza küslerin barışması geliyor. O yüzden küstüğünüz birisi varsa gidip özür dileyin, barışın. Haklı olsanız bile özür dileyin, barışın. Büyüklük sizde kalsın. Çevremizde de tabii ki de görüyoruz. Annesiyle babasıyla kırgın olanlar var. Yani anne babanın bayramı evladı yanına gittiği zamandır. Siz yanına gitmediğiniz zaman anne babaya tabii ki de o bayram zehir olur. O yüzden ne olursa olsun gidin anne babanızdan özür dileyin ve onların rızasını alın diyorum. Bir de bayram deyince tabii imkanı olanlar için Sıla-i Rahim mezarlık ziyaretidir. Ve Sıla-i Rahim yaparken de uzun yolda özellikle şoförlere birkaç tavsiyem var. Birincisi arkadaşlar, kesinlikle bakımsız bir araçla yola çıkmayın. Yola çıkmadan önce aracınızın bakımlarını, bütün bakımlarını yaptırın ve o şekilde yola çıkın. Durduğunuz, mola verdiğiniz yerlerde ise aracının yağını suyunu kontrol edin. Yani su kapağını açarken dikkat edin çünkü aniden açtığınız zaman o elinizi yakabilir. O yüzden bazı araçların su bidonları temiz olduğu için dıştan da görünüyor su olup olmadığı. Ve yağını sürekli bakın çünkü uzun yolda yağ eksiltebiliyor turbo araçlar. O yüzden buna çok dikkat edin. Bir diğerisi de Renault grubunda bazı araçlarda çok sıkıştırıldığı zaman arabalar turbo kesiyor. Çok sıkıştırmayın aracınızı. Ford grubunun bazılarında ise çok sıkıştırdığınız zaman yağ pompası bozuluyor. Kesinlikle aracınızı çok sıkıştırmadan, acele etmeden gidin ve radarlara kesinlikle dikkat edin. Radarlar tabii ki de cezalar canımızı yakıyor ama radarlar insan sağlığı için ve herkesin kurallara uyması için konmuştur. O yüzden buna da dikkat edin. Bir diğer tavsiyem ise arkadaşlar, aracınızı gideceğiniz yere vardınız ya da dinlenme tesisinde mola vereceksiniz. Aracınızı hemen stop etmeyin. Aracınızı hemen stop ettiğiniz zaman, çünkü ısınmış olan turboyu aniden yağı kestiğiniz anda Turbo sarma yapar. O yüzden aracınız rolantide 1 dakika çalışsın. En az 1 dakika çalışsın. Ondan sonra stop edin ki turbo birazcık soğusun. Aksi takdirde aracınız turbo yiyebilir. Dönerken de kesinlikle uykusuz dönmeyin. Uykunuzu iyice alın. Uykunuz geldiği anda sağa çekin, bir dinlenme tesisinde ama müsait bir yere çekin. Ve bir iki saatte uyusanız, bir saatte uyusanız o size iyi gelecektir. Kesinlikle dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. İyi ki varsınız. İyi günler.